Gazete Pencere manşetinde yer alan bir haberdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ve önceki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasında yeni bir polemik, yeni bir tartışma başladı. Yüce Divan çağrısı geldi Özgür Özel'den. Ne söyledi? Niçin Yüce Divan çağrısını yükseltti Özgür Özel? Bir bunu paylaşalım. Bir de Akşener, Meral Akşener daha önce dile getirmişti. Bir iddiası vardı, İçişleri Bakanlığı ile paylaştı. Adalet Bakanı vahim bulmuştu buradaki iddiaları. Buna dair de yeni cümleler kurdu Özgür Özel.
Malum memleket suç cenneti. Ali Yerlikaya'nın bakanlığı döneminde yüz yirmi altısı kırmızı bültenle, beşi mavi bültenle aranan toplam iki yüz otuz altı yabancı suçlu Türkiye'de yakalanmış. Kimin zamanında gelmiş? Süleyman Soylu'nun zamanında gelmiş. Peki bu Süleyman Soylu'yu atayan dolma kalem, o kalemin mürekkebi kime aitmiş?
Baronu, kaçakçısı, mafya lideri yakalananları tek tek saydı. Sert sözlerle Yüce Divan kartını çekti Özgür Özel.
Süleyman Soylu, Ankara'daki eğlence merkezleri ve devletimize emanet edilmiş kimsesiz çocuklar üzerinden önümüzdeki dönemde altından kalkamayacağınız, altında kalacağınız o rezaletler ortaya dökülmeden evvel ya Süleyman Soylu'nun gereğini yaparsın ya da bu pislikten, bu rezaletten bizzat sorumlusun.
Adı Özgür kendi tutsak. Biz kimsenin iftiralarına boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Hele mevsimlik genel başkanın asla. bir Nisan'a kadar sabırlı ol. İftiralarının hesabını hukuk önünde vereceksin.
Sakın ha Ali Yerlikaya'nın yanı döneminde yakalananlara bakıp da memlekette temizlik oluyor sanmayın. Memleketi bu pisliğe burasına kadar batıranlar da o Süleyman Soylu, onu atayan o dolma kalem, o mürekkebin sahibi üç kelimeyle Recep Tayyip Erdoğan.
Haftalar önce İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener tarafından gündeme getirilmişti.
Oteli olan polis müdürleri var. O otellerde fuhuşun ötesi öksüz kızlar çalıştırılıyor.
Bu gerçekten ciddi bir iddia. Somut eğer bilgiler varsa bu bilgileri Sayın Akşener'in yargı makamlarımızla, Cumhuriyet Başsavcılıklarımızla paylaşmasında çok büyük yarar olduğunu ifade etmek istiyorum.
İYİ Parti elindeki bilgi ve detayları İçişleri Bakanlığı'na iletti. Dosyanın akıbeti ne oldu bilinmezken bir çıkışta Özgür Özel'den geldi. Üstü şimdilik kapalı, gözdağıyla.
Süleyman Soylu, Ankara'daki eğlence merkezleri ve devletimize emanet edilmiş kimsesiz çocuklar üzerinden önümüzdeki dönemde altından kalkamayacağınız, altında kalacağınız o rezaletler ortaya dökülmeden evvel ya Süleyman Soylu'nun gereğini yaparsın ya da bu pislikten, bu rezaletten bizzat sorumlusun.
Süleyman Soylu kendisine yönelen salvolara sosyal medyadan yanıt verdi, iftira dedi.